Bir güzel öğrenecek AYT ve 11. sınıf öğrencilerim, Coğrafya Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. 39 günde AYT coğrafya kampımızın bugün geldik ikinci gününe. İlk günde biyoçeşitliliği öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi biyomlara. Biyoçeşitliliğin sorularını çözdüğünü düşünüyorum. AYT için soru çözmek önemlidir diye ısrarla söylemiştim sana. Şimdi geldik biyomlar konusuna. Ben hazırım, sen de hazırsan. O zaman ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. ZEDUVA ile eğitim her yerde. Kamp programımızı açıyoruz. Birinci günümüzü bitirmiştik. Geldik ikinci günümüzün konu kısmına. Bu da hazırsa başlayalım. Şimdi konumuz biyomlar. Sayfa 8'i açıyorsunuz. Sayfa 8'de konumuz biyomlar ve özellikleri. Biyom neydi? Bir önceki derste görmüştük. Bak, biyom benziyom. Benzer bitki ve hayvanların yaşadığı iklimler, yaşadığı yerler buralar hocam. Sen peki iklimleri biliyor musun? TYT'de öğrenmiştik iklimleri. Dünya Haritası kampında ayrıca yine öğrenmiştik. İklimler bizim için çok değerli demiştim sana. Bak yine geldi karşımıza çıktı. Sen iklimleri biliyorsan bu biyomları öğrenmek bizim için çocuk oyuncağı olacak. Biz benzer bitki ve hayvan topluluklarının bulunduğu bu biyomları önce karasal biyom, sonra da su biyomu diye ayırıyoruz. Çünkü suda yaşayan canlılar başka değil mi? Karada yaşayanlar başka. Bak, karada yaşayanlardan bir tanesi tropikal yağmur ormanları biyomu. Başlayalım hemen bunu öğrenmeye. Bu hocam çok tanıdık geldi bana. Şöyle bir haritaya yakınlaş. Evet. Burası neresi? Amazon ormanları, Kongo Havzası, Amazon Havzası, Endonezya ve çevresi. İşte burası tropikal yağmur ormanları biyomu. Peki buranın özelliği ne? Hemen haritamızı açalım. Şimdi şurası Amazon Havzası'nın bulunduğu bu bölge. Burada yağmur ormanları biyomumuz var. Bitkilerde de görmüştük biz bunları aslında. Buranın özelliği, burası yıl boyunca sıcak, yıl boyunca yağışlı. Şimdi yıl boyunca sıcak olunca bitkiler durmadan büyüyorlar. 12 ay boyunca sıcak ya, kış mevsimi yok. Kış mevsimi olmayınca sürekli büyüyor bitkiler. Böylece boyları 40-50 metrelere kadar ulaşabiliyor buradaki bitkilerin. Burada geniş yapraklı ağaçlar bulunuyor. Şöyle yakınlaşalım, belki görebiliriz. Görüyor musunuz? Yakınlaşmamıza rağmen ne kadar çok her tarafta orman var. Buralar geniş yapraklı ormanlar ve bayağı sık ormanlar, dikkat edin. Orman altı örtüsü de çok fazla burada. İşte buraya bu yüzden bakın balta girmemiş ormanlarda deniyor. Buralar ne hocam? Yerleşime açılmış bakın ve buralar ormansızlaşıyor. Buralardaki ormanları bak kesmişler. Burayı göstereceğim size, ormansızlaşma var bu konunun sonunda. Demek ki Amazon ormanları, yani bu yağmur ormanları her mevsim büyüyorlar ve geniş yapraklı ağaçlardan oluşuyor. Nerede bunlar? Amazon ormanları bulunduğu bölge Amazon Havzası, Kongo Havzası'nın bulunduğu bölge şurada Endonezya ve çevresini kapsıyor. Tamam mıyız? Ek Ekvatoral yağmur ormanları, zaten biz bunları aslında iklim ve bitkiden biliyorduk. Tekrar gibi oluyor. Hayvanlar kısmı çok sorulmaz ama biraz böyle hani ezberlemenize gerek yok. Hani bu filmlerden çıkartabilirsiniz. Bakın orangutan, goril, puma, leopar, şempanze, yılan zaten olur. Kaplan, jaguar. Daha çok böyle ekvatorda geçen filmleri bir düşünün. Orangutanlar, goriller bu bölgede yaşıyorlar. Hayvanları bize çok sorulmaz. Ben bu sene bu arada böyle bir soru bekliyorum artık. Çünkü geçen sene biyoçeşitlilik kısmından sordular ve aynı zamanda ekosistemler kısmından soruldu. Bu aradaki biyomlar kısmından sorulmadı geçen sene. Bu sene büyük bir ihtimalle biyomlardan harita üzerinde dağılış sorulacak bize. Bakın yine bildiğimiz bir biyom. Hatırlayalım. Savan. Hocam biz bunu hatırlıyoruz. Savan, saman, sarı otların bulunduğu biyom hocam burası. 1 metreyi bulan sarı otlar vardı burada. Burası belgesellerin çekildiği, avların olduğu yerde hocam. Savan, samandı burası. Değil mi? Nerede görülüyor? Saran iklim burası. Savan, savan, saran iklimdi. Neyi sarıyordu? Ekvatorun çevresini saran iklimdi. Evet, hemen bunu da görelim. Hemen şöyle geliyorum. Bak ekvator iklimini görüyor musun? Ekvator iklimi. Bak bir üstünde yeşillik biraz azalmış. Altına geliyorum. Altında da aynı bakın. İşte burası ekvatoru saran iklim. Bak şu hat boyunca devam ediyor. Şuradan da devam ediyor. Burada da ekvatoral iklim yok. Şuradan devam edip aşağıdan ekvatoru sarıyor. Savan iklimi. Burası neydi? Kuzeye güneş ışınları dik düştüğünde burası yeşeriyordu. Güney yarımküre kurak oluyordu. Güneş sonra tekrar güneye geliyor. Güney yeşeriyor. Bu sefer kuzey sararıyor. Savanlar 6 ay boyunca durmadan yağmur alır. 6 ay boyunca direkt kurak geçer. O belgesellerdeki gibi 6 ay kurak geçer. Burası savandı. Bakın şöyle yaklaşın, 1 metreyi bulan sarı otların bulunduğu alanlar buralar. Yer yer şöyle akasya ağaçları da görülebilir. Şöyle yaklaştık bak. Yer yer akasya ağaçları vardır buralarda. Şöyle daha savanın daha net olduğu alanlar. Görüyor musunuz? İnsanlar tabii yerleşim açmış buralarda. Bakın baya baya yine tarım marım bir şeyler var ya. İnsanların olmadığı yerleri bulamadık. <laughs> Bakın buralarda bile yine tarım falan var. Bakın görüyor musunuz? <laughs> Ya burada bile var ya. Buralarda nasıl? Baya baya yayılmış. Bakın bu bölge yine tek tek az az da olsa yine insanlar var. İlk baktığımız yerde en güzel örneğini bulduk. Çok garip yerler var gerçekten. Bu ne mesela? Bu ne? Gerçekten çok <laughs> garip değil mi? Şuna bakar mısınız? Burada ne yapıyorlar burada? Şurası volkanik bir araziye benziyor. Şöyle bakıyorum etrafta bir volkanik bir şey var mı diye. Siyah kararmış. Şurada çok aşırı garip ya. Bana çok garip geldi. Ne burası böyle? Çok ilginç. Aşırı ilginç ya. Çok garipsedim. <laughs> Daha neler göreceğiz. Evet, burası savan biyomu. Savan biyomu da tamam mı? Burada ne var? Belgesellerde çekilen hayvanlar. Zebra, fil, zürafa, deve kuşu, aslan, antilop, timsah, çita. Hep bu belgesel hayvanları. Belgesel hayvanlarını seçersin sorarsa sana. Diğeri çöl iklimimiz. Çölleri zaten artık biz çok fazlasıyla gördük, biliyoruz. Hemen hızlıca açayım. Çölün özelliği Neydi? 200-250 milimetrenin altında yağış alıyorsa yıllık orası çöldü. Arizona çölü, Atakama çölü, şu köşesi deniz kenarında, Namib Kalahari çölü, şu hatta Sahra çölü, şurada Somali'nin bulunduğu bölgede de bakın çöl alanı var. Arabistan, Tar çölü, Kızılkum, Karakum, Taklamakan ve Gobi çölü de bu bölgede. Bunlar çöl alanları. Bu bölgelerde yağış 250 milimetrenin altında yıllık yağış bu. Bazı kaynaklarda 200'de görürsünüz. Burada dikenli su tutabilen kaktüsler var bitki olarak. Hayvan olarak yine filmlerden aklına getireceksin. Akrep, yılan, akbaba, deve, örümcek. Bunlar var değil mi? Akrepler. Geldik çalı biyomuna. İşte ÖSYM sorarsa bunu soruyor. Çalı biyomu. Çalı neydi hocam? Bir yerde geçiyordu çalı. Karstik, Akdeniz Kızılçam maki, çalı, kış, cephe. Karstik, Akdeniz Kızılçam maki, çalı, kış, cephe. Karstik, Akdeniz. Akdeniz ikliminin olduğu yerde çalı formasyonu vardı. O zaman ben çalı formasyonunu ararsam ki bu çalı formasyonu sorulmuştu. Bayağı oldu sorulalı ama tekrar karşımıza çıkabilir. Nerede arayacağım? Akdeniz'in olduğu yerden karşıya çizgi çiziyordum. Afrika'nın en kuzeyinden en güneyine iniyordum. Karşı tarafa uç noktaları işaretliyordum. Şu köşeyi Şili'nin olduğu bölgeyi işaretliyordum. Bu bölge çalı formasyonu, yani makinin olduğu bölge. Maki türlerimiz hani Defne ve Funda adında iki tane kız katrana boyanmış sandala biniyorlardı. Katran, sandal, keçi boynuzu. Keçi geliyordu yanlarına, atıyorlardı onu sandaldan. Ne zıkkım yemeye geldiniz buraya diyorlardı. Zakum. Kermese gidiyorlardı. Mersin'e, Mersin, kermes. Bunların hepsi maki türü. En bilindik örneği makinin ne? Zeytin. Akdeniz'de hangi hayvanlar olabilir? Tavşan, kurt, çakal, yabani koyun, yabani keçi. O dağlarda yabani keçi olacak değil mi? Diğeri, bunları biz aslında iklimlerde, bitkilerde biliyoruz. Biraz genel tekrar gibi oluyor sana. O yüzden böyle en sıfırdan anlatmıyorum. Aslında sıfırdan anlatıyorum da yine. Ama daha önceden bir iklimde ve bitkide biliyoruz biz bunları. Okyanusal iklim. Okyanus akıntılarının olduğu yerde Karadeniz iklimin gibi olandı. Nerede Gulf Stream sıcak su akıntısı geliyordu? Bakın İngiltere, Amerika'nın doğu kesimi. Şurada Alaska sıcak su akıntısı vardı. Brezilya sıcak su akıntısı, Mozambik sıcak su akıntısı, Doğu Avustralya sıcak su akıntısı. O zaman buralarda da var. Bazı kaynaklar Japonya civarını da alıyor. Tamam. Burası genelde muson iklimi ama bazı kaynaklarda biz burada da görebiliyoruz okyanusal iklimi. Yaprak döken ormanlar biyomu burada da aldık. Karadeniz ikliminin bulunduğu yerler. O zaman hocam burası Karadeniz iklimi değil mi? Karadeniz iklimi ise o zaman hangi ağaç olacak burada? Karadeniz ikliminde kayın ağacı olacak. Bakın kayının yanında meşe, gürgen, ıhlamur, kestane, ceviz. Bunlar bizim hep tanıdık ağaçlarımız. Ama kayın ağacından çıkartabilirsin bunu. Köstebek, geyik, karaca, çakal, kartal, sincap bunları Ezberleme bunları. Bunları bilemeyiz. Bunları sormuyorlar bize zaten. Sadece hayvan türleri bunlar. Ülkemizde gördüğün hayvan bunlar. Geyik, karaca, çakal. Gidip timsah koymuyor mesela şıkka. Yani timsah yok orada bak. Bu evet, ılıman okyanus ormanları da, yaprak döken ormanları da gördük. Bir de iğne yapraklı ormanlar vardı değil mi? Tayga ormanları, taylarımıza biniyorduk. Tayları şurada bağlıyorduk buraya. Geçen sene bu çıkmıştı mesela. Ya bu konudan çıkmadı da AYT kısmında şu köşeyi işaretleyip ormanların doğal kaynaklarda sordular. Ki kampta hatırlayın, geçen seneki kampta bunu ısrarla söylemiştim. Doğal buralar ormandır bakın. Şu bölgeler ormandır, dikkat edin diye 50 defa uyarmıştım sizi. Sanki sadece ormanları biz burada ekvatordaymış gibi düşünüyoruz ama burada da tayga ormanlarımız var bizim ve boydan boya iğne yapraklı ağaçlarla dolu buralar. Bu insanlar kağıt satıyorlar dünyaya gençler. Bu tarafa geldim. Aynı şey Kanada için de geçerli. Bu bölgeler hep ormanlık sahalar. İğne yapraklı tayga ormanları, yapraklarını dökmüyor buradaki ağaçlar. Buralar tayga. Tayga. Buraya bu Kanada'da buna boreal ormanları da deniyor. Peki buralarda ne yaşar? Sibirya'da kurtlar var değil mi? Sibirya kurtları. Vaşak, baykuş. Şuradan biraz çıkartabiliriz bunu. Karibu. Karların olduğu yer. Yani bu karibu sorulabilir. Şıklarda buradan çıkartırız. Karibu geyiği karların olduğu Sibirya'da var bu. Tamam. Geldik dağ biyomlarına. Bu da yüksek dağların yüksek kesimlerinde olan, daha çok dağların tepesinde ne var? Dağ çayırları var. Hemen açayım burayı. Nerede rastlayacağız biz buraya? Şurada kayalık dağlarında rastlayabiliriz çayırlara. Ant dağlarının tepelerinde rastlayabiliriz çayırlara. Bu tarafa geliyorum. Alplerin tepesinde. Özellikle de Himalayalar işaretlenir bize. Buralarda yüksek dağlar olduğu için dağların yüksek kesimlerinde çayırlara rastlayacağız. Hayvan olarak dağ keçisi, kurtlar olur buralarda değil mi? Tibet öküzü sorulabilir bize. Bu Tibet öküzü belirleyici. Karibu karların olduğu, Sibirya'nın olduğu yerdeydi. Tibet öküzü, hocam Tibet'te, Himalayaların olduğu bölgede burası. Oradan çıkartacaksın. O zaman yüksek dağlık çayır diyeceksin. Geldik bu tarafa. Step bozkır biyomu. Dikkat edin. Daha çok çöllerin çevresinde bulunan, bizim ülkemizde de bakın iç kesimde var. Step bozkır burası. Yılın ilkbahar mevsiminde yeşeriyorlar. Yaz mevsiminde sararıyor. Bozkır step. Diğeri tundra biyomu. Bu tundrayı 3 sene önce mi 2 sene önce sordular. Yerini işaretleyerek şöyle TYT'de sormuşlardı. Getirip şimdi de AYT'de sorarlar bize. Tundra, kundura. Kunduralarımız batıyordu. Kunduralarımız nerede batıyordu? Kıtanın bittiği yerde bakın. Kıtanın bittiği yerde. Ama o kıtanın bittiği yer Grönland'da başladığı yere denk geliyor. Evet. Tundra yılın 9 ayı donmuş, 3 ayı çözülmüş bataklık topraklarıydı. Böyle bir iklimde yılın sadece 3 ayı sıcaklık 0 derecenin üstüne çıkabiliyor burada. Ve orada ancak yosunlar, likenler yetişebiliyor. Şöyle yosunlar, likenler. Cüce çalılar var, bodurotlar yine var ama genelde bu yosun ve liken olarak geçiyor. Tamam mıyız?
Tundra da tamam. Geldik kutup biyomuna. Bitkinin olmadığı biyom kutup biyomudur. Kutuplarda bitki yok. Çöllerde bile bitki var ama kutuplarda bitki yok. Nerede görülüyor? Hemen şöyle haritayı açayım. Şöyle. Şurası Grönland bakın. Grönland'ın şu kıyı kesimlerinde tundra var. Bak tundra olduğu belli. Yakınlaşalım. Görüyor musunuz? Şöyle şuralarda sulak alanlar var. 3 ayı çözülmüş, sulak olmuş buralar. Şuralara bakın. Evet, buralar tundra. Ama Grönland'ın iç kesimlerine girmeye başladığımızda artık burası kutup. Burada bitki örtüsü yok, hayvanlar olabilir. Kutup ayısı, kutup tilkisi, fok, penguen, bu belgesellerde gördüğünüz yer. Tamam mıyız? Bir de nerede göreceğiz biz bunu? Bakın güneyde Antarktika var. Şurası Afrika, güneyde Antarktika var. Yine bitki kıyısında bile bitki yok, görüyorsunuz. Burası da yine kutup biyomu. Tamam mıyız buraya kadar? Notumuzu açalım. Buralar kara biyomlarıydı. Şimdi tatlı su biyomuna geldik. Tatlı sudan kastımız ne? Göller, akarsular, bataklıklar değil mi? Bu bataklıklarda, göllerde ne olacak? Nilüfer, sazlar, kamışlar. Bunlar tatlı su içerisinde. Tuzlu su okyanus ve denizleri kapsıyor. Bu tuzlu sularda da bitkiler var, deniz yosunları. Tamam mıyız? Şuradaki karbonla alakalı olan bilgiyi karbon döngüsünde göreceğiz. Benim sana verdiğim yerler yeterli senin için. Şimdi burada bakın hepsi tek bir haritada var. Biyomların hepsi. Biz onları tek tek gördük. Biyolojik tehlike. Biz şimdi biyomları gördük. Bu biyomlar biyolojik tehlike başlığı altında aslında tehlikedeler. Geçmiş jeolojik zamanlarda aslında dünya çok şey yaşadı. Meteorlar geldi, dinozorlar yok oldu, buzul dönemleri oldu, sonra o buzul dönemleri gitti. Aslında bitkiler çok canlılar diyelim, çok tehlikeyle yüz yüze kaldı ama sürekli bir şekilde ekolojik denge kuruldu dünyada. Ama gençler biz insan çağında, yani antroposende, buna antroposen deniyor. İnsanlar ant içiyorlar, öyle düşünelim. İnsan çağında, antroposende buzul çağından bile daha fazla canlıları etkiliyoruz şu an. Neden? Çünkü özellikle sanayi devrimiyle beraber 1.6 milyar, bakın nüfus bir anda 8 milyara çıkmış durumda. Dünyaya sığmıyoruz artık. Nüfus artış hızımız çok yüksek. Bu yüzden de biyoçeşitlilik üzerinde çok ciddi tehlikeler oluşturuyoruz. Peki insan kaynaklı tehlikeler nelerdir biyoçeşitlilik üzerinde? Ne yapıyoruz? Canlıların yaşam alanını daraltıyoruz. Kendi yerleşim alanımızı genişleterek. Ormansızlaşmayla beraber ormanları yok ediyoruz. Ormansızlaşma kavramı ne demek? Ormansızlaşma şu demek, bakın. Şuraya yaklaşıyorum. Burası Amazon ormanları değil mi? Şurası niye burada orman var, burada orman var, burada da var da burada yok? Neden yok? Şuraya yaklaşalım. Bak insanlar buradaki ormanları yok etmişler. Tarım alanına çevirmişler. Belli, çok belli. Şuraya bakın. Ormansızlaşma denilen şey bu işte. Tarım alanına insanlar yerleşip tarım alanına dönüştürüyorlar buraları. Hayvanlarını otlatıyorlar. Ormanları baksanıza nasıl kesiyorlar. İşte bu ormansızlaşma. İşte ormansızlaşmadan kasıt bu. Dünyayı Biyoçeşitliliği etkiliyoruz yani. Çevre kirliliği oluşturuyoruz. Biyoçeşitliliği etkiliyoruz. Doğal kaynakları aşırı derecede tüketiyoruz. Ormanları sürekli yok ediyoruz. Sulak alanları, bataklıkları kurutuyoruz. Ne demiştik? Her zaman deriz bunu. Bataklıklar değerlidir. Canlı yaşamı ve biyoçeşitlilik için çok zengindir. Buraları kuruttuğumuzda sıkıntı ortaya çıkıyor. Sonra da küresel iklim değişimi. Bu küresel iklim değişikliğinin etkisini arttırıyoruz. Küresel iklim değişikliğini ayrıca ayrıntılı göreceğiz. Bunun sonucunda bakın insan kaynaklı olarak her 4 memeli türünden biri yok olma tehlikesindeymiş. Her 8 kuş türünden biri yok olma tehlikesi altındaymış. Her 3 iki yaşamlı türden biri yok olma tehlikesindeymiş. Her 7 deniz kaplumbağasından 6'sı yok olma tehlikesindeymiş. Ve biz işte böyle bir etki yaratıyoruz dünyada. Şimdi şöyle bir konu var. Bu sonradan meb kitaplarının bir tanesinde olan bir konu. Biyoçeşitliliğin sıcak noktaları ne demek? Şu anlama geliyor. Burası önemli. Biyoçeşitliliğin sıcak noktaları. Sıcak demek kırmızı alarm. Tehlikeli noktaları. Böyle kodla zihninde. Biyoçeşitliliğin sıcak noktaları sıcak. Sıcak, kırmızı, tehlike, alarm. Alarm var burada. Nasıl alarm var? Bu bölgedeki canlılar nüfusun kalabalık olduğu için ve nüfus yerleşimi genişletip canlıları yok ettiği için tehlike altında. Yani canlıların, biyoçeşitliliğin tehlike altında olduğu alanlar buralar. Burada neyi alacaksın sen? Bu haritada ezberlemene gerek yok bunu. Nüfusun kalabalık olduğu yerler, biyoçeşitliliğin de tehlike altında olduğu yerler. Bakın burada dikkat edin. Amazon ormanlarında böyle bir tehlike o kadar yok. Amazon'un güneyinde var. Amazon'un direkt içinde sıcak nokta değil. Çünkü nüfus o kadar da yerleşmiş durumda değil yani Amazon'da. Evet, ya da Sahra'nın içinde böyle bir durum yok. Biyoçeşitliliğin sıcak noktası denildiğinde nüfusun kalabalık olduğu yerleri seçeceksin. Niye buralar bu sıcak noktalar tehlike altında? Ormansızlaşmadan dolayı bir. İkincisi yerleşim alanı açıyor insanlar burada. Plantasyon tarımı yapıyorlar. Burada işte bunu belki örneklendiremeyebilirsin. Plantasyon tarım, planlı tarım diyeceksin. Çok büyük geniş alanlara yapılan planlı tarım. Tek bir ürün ekiyorlar. Komple her şeyi yok ediyorlar orada. Orman varsa, ağaç varsa her şeyi yok ediyorlar. Oraya tek bir tane muz üretimi, kahve üretimi, kakao üretimi ekiyorlar. Bu da doğa için tehlikeli. Yaban hayatı ticareti, yabani hayvanların ticaretini yapmak tehlikeye atıyor. Kaçak, aşırı avlanmalar ve tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılık da gençler çevremizi tehlike altına atıyor. Biyomlar konusu basit bir konudur. Daha çok da zaten eski konuların birleşimi, bir genel tekrar gibiydi bizim için. Biyomlar konusunu bitirdik. Bu aslında bizim için bir genel tekrardı. Bakın iklimler ve bitkiler de aslında bu konu. Bu konunun soru çözümü önemli bizim için. AYT konuları basittir gençler. Bakın geçmişte gördüğümüz konuların aslında üzerine çok bir şey de eklemeden ilerledik şu an. Bunun soru çözümünü kesinlikle izleyerek soru çözümünde nasıl soruların gelebileceğini Göreceksin. Bugünkü rehberlik köşemizde umut üzerine konuşacağız. Bir tane öğrencim şöyle yorum yazmış. Bayağı kişi de beğenmiş. Ya ben çok çalışıyorum, çok mücadele ediyorum ama geleceğe dair hiç umudum yok. Gençler bakın, böyle yapmayın. Gözünüzü seveyim. Bakın, sizin yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi umudunuzu kaybetmeniz. E hocam ne yapalım? Ülkenin haline bakıyoruz, haberlere bakıyoruz, sağımıza solumuza bakıyoruz. Evimizin içinde bulunan ekonomik duruma bakıyoruz ve umudumuz kırılıyor. Sonra insanların işsiz kaldığına bakıyoruz. Okumalarına rağmen işsiz kalan insanların haberlerini izliyoruz. Umudumuz kırılıyor hocam. Haklı gibi görünüyorsun ama o durum tam olarak böyle değil. Nasıl yani hocam? Şimdi bak, sen KPSS öğrencisi olsan, KPSS'ye hazırlanıyor olsan o zaman senin geri dönüşün o kadar mümkün değil. Artık sen yolunu çizmişsin, üniversiteyi bitirmişsin ve belli bir şeye gelmişsin diyeceğim sana. Ama sen çok daha başındasın. Çok daha başında olduğun için bakış açını değiştirerek birçok şeyi farklılaştırabilirsin. Hocam bakış açımı değiştirsem ne olacak deme. Nasıl ne olacak? Bak, belki bunu daha önce anlattım sana. Belki duydun, dinledin ama bir daha dinle. Bakın gençler, çağımız gerçekten değişiyor. Artık bu dünya Türkiye'den bağımsız bir şekilde, Türkiye'deki ekonomiden bağımsız bir şekilde söylüyorum. Bütün dünya değişiyor. Bütün dünyadaki meslekler el değiştiriyorlar. Ve bu el değiştirme aslında bir fırsat oluşturuyor. Senin için bir fırsat bu. Sadece bakış açını değiştirmen lazım. Nasıl fırsat hocam? Şu, özellikle son 2-3 yılda gördüğümüz yapay zekanın gelmesi, teknolojinin hayatımızın ana noktasına oturması, bütün bu gelişmelere baktığımızda dünya bambaşka bir yere gidiyor. Önümüzdeki 5 yılda bambaşka bir yere daha gidecek. Bu bir fırsat işte. Nasıl fırsat? Geçmişte yapılan işler artık öyle yapılamaz hale geldi. Artık insanlar o geçmişteki gibi yaptıklarında işlerini para kazanamaz hale geliyorlar. 1-2 sene içerisinde bu böyle çok daha fazla olacak. Eski nesil meslekler, eski nesil meslekleri eski nesil şekilde yapanlar için yok ediyor onları aslında. Bakın biz geçmişte sermayesi olanların elinden gücü alamıyorduk gençler. Çünkü insanlar 50 yıl, babası 50 yıl çalışmış, para biriktirmiş, insanların sermayeleri var. Büyük aileler var ve bu büyük ailelerin sermayeleri vardı. Bu sermayelerle beraber bütün köşeleri tutmuşlardı. Bu insanların arasına girip bir şeyleri başarmak imkansızdı. Ama günümüzde bu böyle değil. Artık sermaye, teknolojiyi bilme bir sermaye, bir güç oluşturuyor. Ve sen bu güçle, bu sermayeyle kendini var edebiliyorsun. Bakın bizim şu an yaptığımız şey bu aslında. Dikkat edin. Şu an ben 5 yılda geldiğim noktaya bakın. 2 milyona yakın aboneye sahibim. Düşünebiliyor musunuz? Bir coğrafya kanalıyım. 2 milyona yakın aboneye sahibim. Kendimize ait bir ZEDUVA öğretmenleri diye oturmuşuz. Kendimize ait bir yayın kurmuşuz. Sadece o sınıfta kimsenin sallamadığı bir öğretmenken bugün eğitim camiasının en tepesinde gücü olan, bir yayını olan başka bir boyuta gelmişiz. Bakın teknoloji olmasa, yani şu an bu ekran olmasa, bu teknoloji olmasa, bu bize sunulmasa mesela, o zaman imkansızdı. Bırakın yayın Ve en tepelere gelmeyi o yayın sahipleriyle bir telefon konuşması bile yapamazdık gençler. Ama şu an kendi yayınımızı kurup bütün eğitim sistemini alt üst etmiş durumdayız. Ve bunu sıfırdan 5 kuruş parası olmadan 3-4 yıl içerisinde yaptık biz. Bunu yapabilmemizi sağlayan şey aslında teknolojiye ayak uydurmamız. Eski nesil yapılan bir işi yeni nesil hale getirmemiz. Bak sana illa açıp kamerayı sen konuş demiyorum. Bu anlama gelmiyor. Ama yapman gereken şey şu. Bir mesleği mi istiyorsun? Çok severek isteyeceksin bunu. Severek yapacağın bir iş bulacaksın ve o severek yapacağın işi öyle bir üniversiteyi okurken öyle bir kafada ve beyinde olacaksın ki ben bunu evriltmem lazım diyeceksin. Evriltme ve yeni nesil hale getirme çabası içerisinde olacaksın. Herkes bunu 60 yıl öncesindeki gibi yaparken sen bunu herkesin yapmadığı gibi diğer yöne bakarak yapacaksın. Benim herkesin yapmadığı gibi yaptığım yöntem kamera karşısında. Seninki bu değildir. Seninki başka bir şeydir. Bunun örneğini ben bilemem. Onu da sen bulacaksın. Ama böyle bir fırsat var önünde işte. Bak sen şimdi 30 yaş üstündeki bakın hiçbir insan inanın bu evriltmeyi yapmıyor. Hala bütün öğretmenler bizimle dalga geçiyor. Ya video ile ders mi öğretilir? %80'i böyle düşünüyor. Bunca şeyi başarmış, bunca aboneye ulaşmış, bunca öğrenciye ulaşıp bunca değişimi yapmış olmamıza rağmen uyanamıyorlar işe. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlar uyanmıyorlar gençler. O yüzden bir fırsat var. O yüzden umut var. O yüzden umutsuzluk hele ki şu çağda, şu dönemde hiç yok. Ama bundan 5 yıl sonra tamamen umutsuzluk yine gelecek. Çünkü o zamana kadar bazı kişiler, aranızdan bazı öğrenciler, bazı üst analiz yeteneğine sahip kişiler, farklı bakış açısına sahip, herkes gibi bakmayı başka tarafa bakabilen aranızdan bazıları çıkacak. O saçma sapan eski şekilde yapılan bütün meslekleri yeni nesil halini bulacak ve bu dönüşümü sağlayacak ve onlar geleceğin mesleklerini eline alacaklar. Geleceğin mesleklerini eline almanız çok mümkün. Sadece herkesin baktığı yerin biraz olsun dışına çıkıp farklı yere bakmaya çalışın. E hocam bu kolay değil ki. Ya kolay olsa herkes yapacak zaten. O zaman sana fırsat kalmayacak ki. Biraz uyanık olacaksın. Bunu bir anda da bulamazsın. Burada yapman gereken şey gerçekten sevebileceğin bir meslek yapıp gerçekten sevebileceğin. Burada en önemli kriter bu bakın. Bana sorsanız ki en önemli şey meslek seçiminde nedir? Tek cümleyi başa yazarım. Sevebileceğin bir şey olsun. Çünkü sevebileceğin bir şeyi eline aldığında orada mücadele etme hevesin oluyor. Mücadele ediyorsun, ediyorsun, bir ay oluyor, 5 ay oluyor, bir sene oluyor. Sen pes etmiyorsun çünkü seviyorsun bunu. Aşkla yapıyorsun. Kafan hep orada. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bir ay olmuyor, bir sene olmuyor ama bir gün sen hep o tarafa baktığın için, işini severek yaptığın için küçük bir kapı aralandığı an o kapıyı sonuna kadar açma fırsatı Yakalıyorsun. Seveceğin bir şey bul. Bakın parasına bakmayın. Mesleğin parasına bakmayın. Seveceğin bir şey olmasına bakın ve sonra onu nasıl olur da çağa ayak uydurabilirim diye üniversite hayatın boyunca bunun için mücadele edeceksin. Ve o 3-4 yılda bunu bulman çok mümkün. Umut yok mu? Bu çağda adım gibi söylüyorum, en umutlu çağ. Umudunuzun en yüksek olması gereken çağ. Umudun en kötü olduğunu gösteriyor ya size bütün videolar, bütün çevreniz, Türkiye, işte bu herkesin umudunu kırıyor. Bu bile senin için bir fırsat olduğunu, doğru yöne baktığında bir fırsat olduğunu gösteriyor sana. Çünkü herkes zaten kapatmış her şeyi. Umudu zaten kırmış, zaten kapatmış bütün algılarını. Bu bile bir fırsat senin için. O yüzden asıl umudun olduğu çağdayız. Sen akıllı öğrenci olacaksın. Çevrene bakma. Yok şu meslek başarısızmış, bunda para kazanamazsın. Şu meslek saçmalıkmış. Öyle bir şey yok. Severek yap, yeni nesil hale getir. En para kazanılamaz meslekten bile dünyanın parasını kazanabilir hale gelebilirsin. Umut yok mu? Asıl umut şimdi var. Soru çözümünde görüşmek üzere.